Sevgililer gününde eşinize ne almayı düşünüyorsunuz?
Eşim.
Arkadaşım belki
Ben bekarım.
<laughs> Sevgilinize ne alırsınız?
Sevgilim yok valla. Bir döner ısmarlarım ona, bir yemek ısmarlarım ha.
Yanında ayran da olsun.
Ayran olacak mı yanında?
Olsun, ayran da olsun.
Siz ne alırsınız sevgilinize, eşinize?
Eşim yok da sevgilim de olmasını isterdim. Şu an gerçi burayı keselim ya, var da yani ben onun bilinmesini <laughs> ben onu kimse bilmesin istiyorum. Yani öyle bilmesin yani.
Teşekkür.
Benim sadece <laughs> eski sevgilim gelirse.
Evet, hediyeyle karşınıza gelirse.
Sevgilim var, sevdiğim bir kız da var. Hani e, eski yani gelirse geldiği gibi gider. Evet.
Peki yeni sevgilinize şu an ne almayı düşünüyorsunuz?
Ben e, hediyemi daha önce aldım. Benim için sadece bir gün değil, her gün benim için kıymetlidir. Evet, bu kadar yani.
Abla benim sevgilim yok ki.
Yok mu?
Vallahi bizi aldattı gitti abla.
Bu yaşta da aldattı.
Ne yapardım? Diğerlerini de beklerdim herhalde.
Ben sevgilim yok ki, eşim var.
Ona ne alırsınız?
Ona bir çikolata hediye ederim. Başka.
Çikolata. Aa, çok nar.
Bu ekonomide ne alabilirsin? Evde şu anda Allah'ın kulu yok, dört yüz elli milyon elektrik gelmiş. Ne yapabilirim?
Sevgilim olmadığı için yok.
Valla valla diyorum bir tane pırlanta yüzük alacağım.
Bu ekonomide.
He, ola alacağım niye? E, eşime değiyor.
Siz ne alırsınız?
Sevgilisi olanlar düşünsün.
Ne yaparım, almam.
Almaz mısınız?
Almam.
Neden?
Öyle.
Yeni sevgiliniz mi kızar?
Eskide kaldı.
Kime hediye alayım?
Kimsen yok mu?
Yok.
Sevgilin var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok yok.
Tamam.